Merhaba, ben Yücel Göker. Judo sporuyla ilgileniyorum. beş senedir milli takımda yarışıyorum. on sekiz yaşındayım. Selçuk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde antrenörlük okuyorum. Her sabah yedide kalkıyorum. Zaten genelde çift antrenmanlarımız oluyor. Ardından onda antrenmanımız başlıyor. İşte ben sekiz gibi falan hazırlanmaya başlıyorum. Ardından otobüse binip antrenman salonumuza gidiyoruz. Antrenmanımızı yapıyoruz. Sabah antrenmanımız bittikten sonra öğlen eve geliyorum tekrar dinlenmek için. Akşam antrenmanımızı da yapıyoruz. Akşam antrenmanımız bittikten sonra da tekrar dinleniyorum. Ya sabah antrenmanlarımız genelde bir koşuya, ağırlığa yönelik oluyor. Hani e, vücut geliştirme, fitness üzerine yapıyoruz veya e, dayanıklılık, kondisyon antrenmanı üzerine yapıyoruz. E, iki bin on yedide yedinci sınıfta Türkiye şampiyonu olmuştum. Bu ilk Türkiye şampiyonluğum diyebilirim. O ilk, yani zaten miniklerde ilk aldığım madalya o an çok önemliydi benim için. Nasıl oldu? Ya bir puan gerideydim hatta, hani yeniliyordum. O zamanlar bir de küçük olduğumuz için hani Türkiye şampiyonluğu falan çok yani önemli bir şeydi. Bir puan yeniliyordum. Arkamda da bir antrenörüm vardı. Antrenörüm desteğiyle geride olduğum maçı aldım ve Türkiye şampiyonu oldum.
Ben Fatma Göker, Yücel Göker'in annesiyim. Üç çocuğum var, üç oğlum var. Yücel ortanca. Orada da judo branşını işte hocaları beğenmiş Yücel'i. Ondan başlattılar orada, yani devam etti. Arkadaş olsun, ortam olsun diye.
Abdülkadir Coşkun, beden eğitimi öğretmeniyim. Ayrıca Selçuklu Belediyespor Kulübü'nde judo antrenörlüğü yapmaktayım. Yücel'i üçüncü ve dördüncü sınıflardan tarama yaptık. Uzanma testleri, farklı farklı testler uyguladık. O testler sonucunda yaklaşık yetmiş seksene yakın sporcu taradık. O çocukları iki tane grup oluşturarak antrenmanlara başladık. Sistemli, planlı, düzgün bir şekilde yapmış olduğumuz antrenmanlar sonucunda Yücel ortaya çıktı.
Makedonya, Ankara'dan Abdülkadir hocamla beraber otobüse binip işte yola çıkmıştık zaten. O anda çok heyecanlıydım. Ne yani o yolda bile uyuyamıyordum çünkü o ilk zamanlarımdı. Hemen hemen ilk ikinci yurt dışı maçım falandı. Abdülkadir hocam hep zaten destekçimdi yani hep beraber gidiyorduk maçlara. Müsabaka sabahı işte sabah uyandım, kahvaltımı yaptım. Abdülkadir hocamla beraber maç salonuna gittik. Ardından maçım yaklaştıkça tabii heyecanlanmaya başladım. Abdülkadir hocam sağ olsun beni sakinleştirdi, motive etti. Ardından ilk maçıma çıktım. İlk maçım o kadar zor olmadı. Hani kolay bir şekilde yenmiştim. Ardından ikinci, üçüncü zaten dört tane maç yaptım. İkinci, üçüncü, dördüncü maçlarım biraz zor oldu. Onları da yendikten sonra çeyrek final ve yarı final yendikten sonra final müsabakasına geldik. O anki heyecan zaten çok farklıydı. Çünkü İstiklal Marşı'nı okutacağım. Ardından e, hatta bir hak yenme mevzusu da olmuştu o sıra. Yani benim attığım puanı karşı tarafa falan yazmışlardı.
O zaman çok kötüydü yani. Bir şekilde gene maçı çevirip kazanmıştım ve İstiklal Marşımızı da okuttum.
iki bin on dokuzda Balkan Şampiyonası'na Yücel'le beraber gittik. Yücel çok heyecanlıydı, ben de çok heyecanlıydım. Ama çok iyi bir motivasyonla e, rakiplerini e, geçerek Balkan şampiyonu oldu. İstiklal Marşımızı okuttu. Çok umutlandık, çok gururlandık. Hep beraber mutlu bir şekilde ülkemize geriye döndük.
Bu sene Bosna Hersek'te Gençler Balkan Şampiyonası olmuştu. Orada da üçüncü oldum. O maçta da aynı şekilde bu dört tane maç yaptım. İlk maçım Bosna Hersek'li bir rakibimdi. Gene zordu. Bir yaş büyüdükçe tabii rakipler de zorlaşıyor. Yani e, maçlar da zorlaşıyor. Yarı final müsabakasında yenildim. Çok talihsiz bir şekilde, yani hakkım yendi hatta. Ardından üçüncülük maçına çıktım işte yarı finalde yenildiğim için. Üçüncülük maçında aldım. Üçüncü oldum.
Çok gururlandım, çok mutlu oldum. Türk olarak oğlumun başarısını, Türk bayrağını göndere çekmesi çok gururlandım. Çok mutlu oldum tabii ki. Heyecanı bir ayrı, gururu bir ayrı her zaman için.
Annem ve babam işte Türk bayraklarıyla şeyle beraber gelmişler. Hepsine sarıldım tabii. İlk bu sene iki bin yirmi üçte yapılan işte Gençler Balkan Şampiyonası'nda üçüncü oldum. Ardından hemen bir ay sonra U yirmi üç Balkan Şampiyonası vardı. Bu ülkemizde İstanbul'da yapıldı. Orada da ikinci oldum. Bu senenin en başında zaten hani bu maçlara gitmemi sağlayan, milli takıma girmemi sağlayan Gençler Türkiye Şampiyonası'nda Kocaeli'de de ikinci olmuştum.
Selçuklu Belediyespor Kulübü gerçekten bir ayrıcalıktır. Tesis bakımından, imkan bakımından, araç ve gereç materyal bakımından her şey çok güzel.
sekiz senedir Selçuklu Belediyespor adına yarışıyorum. Selçuklu Belediyespor'un bize sağladığı avantajlar yol olsun, konakladığımız yerler olsun, çok güzel bir antrenman salonu sundu. Sonra fit salonlarımız olsun, ekipmanlarımız olsun. Yani her şekilde maddi manevi destekçimiz oluyor. Başkanımız, kulübümüz.
Müsabakalar sonunda sporcularımızın almış olduğu derecelerle beraber her yıl belirli dönemlerde belediye başkanımız Sayın Ahmet Pekyatırmacı Bey'i makamında ziyaret ediyoruz. Sporcularımızı motive ediyor. Sporcularımıza çeşitli çeşitli ödüller veriyor. Belediye başkanımızdan çok memnunuz.